Depreme yakalandığımız zaman uyuyordum. Sadece teyzem uyanıktı. Teyzemin bağırmasına uyandım zaten. Uyandığımda duvarlar dökülüyordu. Zaten çok sürmedi. Bir 16-15 saniye sonra bina çöktü. Annemin telefonu çalışıyordu. Uyandığımızda saati sorduğumuzda 5 olduğunu söyledi. Hani bir saat baygın kalmıştık depremden sonra enkazın içinde. Enkaz içindeyken zaten insan korkuyor ilk başta. Böyle çok kötü bir koku oluyor ilk o bir yarım saat, bir saat içinde ayıldığı zaman. Ama sakin kalmak da gerekiyor. O yüzden birazcık daha sakin kalıp kendini korumak gerekiyor. Hani önce uyandığımda kendimi kontrol ettim. Vücudumda herhangi bir yaralar vardı ama çok ağır denecek kadar değildi. Sadece üşüyordum. İlk başta zaten hani şey, çarşının merkezinde oturduğumuz için hani bu hani bizim bulunduğumuz o şeye, konuma zaten ilk geleceklerini düşündüğüm için çok sakindim. Ama zaman ilerledikçe tavan da yine depremler olmaya devam ettiği için tavan yavaş yavaş kaymaya başladı, üstümde duran tavan. Ve o da alanı küçülttüğü için ve hani annem ve teyzem de o sallantıları hissedince ve kendilerini hani kötü hissedip bağırmaya, sinir krizi geçirmeye başladıkları için insanın sakinliği bir yerde bitiyor. İstese de istemese de. Zaman ilerledikten sonra yine saat soruyoruz sürekli. Çünkü hani bilmek lazım. Hani en son uyuyordum hani. Öleceksem de uyuyarak öleyim en azından dedim. Sonra teyzemin bağırmasına uyandım. Hani birileri bağırıyor, sesimi duyan var mı diye. Hani elime taş aldım, vurmaya başladım ve bağırmaya başladım. Hani son şansım oydu. Hani orada da bir şey yapamazsam ölecektim zaten. Ekipler sesimizi duydu ama bayağı çabaladılar çıkartmak için. O beni 3 saat sonra falan gece 12'de bulmuşlar yerimizi. Beni gece 2.30-3 civarı çıkarttılar enkazın içinden. Benden sonra hastaneye gittim zaten. Hastaneye gittikten sonra hani yarım saat sonra teyzem geldi. Ama annemi çıkartmaları bayağı uzun sürmüş. Annemle uzaktaydık zaten. Ya bilmiyor, ben öyle bir şey dediğimin bile farkında değildim zaten. Hani çıktığım an kendimde değildim. Hele bir de oksijen aldıktan sonra o kadar kötü kokunun vesairesinin üzerine "Selamünaleyküm" dedim çıktığımda. Ve çıktıktan sonra bir de işte annem ve teyzemin yerini tarif etmiştim. Ya bildiğim bütün duaları en az 10 kere okumuşumdur.
Yat sen Rana.
Yavaş.
Tamam.
Tamam.
Gel kızım. Gel kızım. Gel kızım.
Seni ayaklar rahat Rana.
Sen hareket etme. Gel.
Dur.
Gel.
Demire dikkat et.
Tamam. Ayaklarını sakın hareket etme.
Hayır, bırak.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kaldır hemen battaniye sarayım.